Eser İslam'ın Nuru. Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda Deccal hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Kıyamete yakın bir dönemde çıkıp İslam dinini ve ümmetini ifsad edip, dengeleri bozup kötülüklere sürükleyecek olan ve aynı zamanda kıyametin alametlerinden biridir. Deccal çok yalancı, aldatıcı, hilekar manasına gelmektedir. O bu ümmetin ahir zamanda çıkacak Yahudilerden biri olup ilahlık iddia edecektir. Yalancı olduğundan kendisine bu isim verilmiştir. Deccal aldatıcı ve yalancı özelliğiyle batıl dinlerde de varlığı kabul edilmiş olup ilk olarak Zerdüşt dininde görülmüştür. Değerli dinleyicilerim, Kur'an-ı Kerim'de Deccal'den bahsedilmez ancak sahih hadis kitaplarında Deccal'le ilgili pek çok rivayet vardır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde şüphesiz on alamet zuhur etmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda birer yerin batması, duman, Deccal, Dabbetül Arz, Yecüc ve Mecüc, güneşin battığı yerden doğması ve Aden toprağının sonundan Yemen'den bir ateş çıkarak insanları haşr olacakları yere sürmesi buyurmuştur. Müslim, Fiten, Ebu Davud, Melahim, Tirmizi Fiten'de, İbn-i Mace Fiten'de geçiyor bu hadisler. Deccal'in çıkması haktır. Deccal belli bir şahıs olup Cenab-ı Allah onunla kullarını imtihan edecektir. Deccal olsun, diğer kıyamet alametleri olsun bizim için gayiptir. Bunlar hakkında bilgi edinmemiz ancak Kur'an ve sünnetle mümkündür. Akılla verilebilecek bilgilerin isabet etme ihtimali azdır. Öteden beri kıyamet alametleriyle ilgili olarak pek çok teviller yapılmış, herhangi bir dayanağı olmayan bu tevillerin geçerliliği yoktur değerli dinleyicilerim. Bazıları Deccal'in komünizm olduğunu ileri sürerler. Ancak komünizm bir şahıs değil, bir sistemdir. Halbuki hadis-i şeriflerde Deccal'in vasıfları sıralanırken onun her haliyle bir insan olduğu belirtiliyor. Ancak gözlerinin birinin kör olduğu bildiriliyor. Nitekim bir hadislerinde sevgili Peygamberimiz, hiçbir peygamber yoktur ki ümmetini tek gözlü yalancı Deccal'den uyarmış olmasın. Dikkat edin ki onun bir gözü kördür. Rabbiniz ise tek gözlü değildir. Körün yani Deccal'in iki gözünün arasında kefere yani kafir yazılmış olacaktır buyurdular. Buhari Fiten yirmi altı, Müslim Fiten yüz bir nolu hadisi şerifte. Tabi müteşabih hadisler ve ayetleri değerlendirirken değerli dinleyicilerim, bunların birer teşbih olduğunu, bir teşbih bir yoruma göre bir gözünün görmemesi hakikate kapalı olduğunu ifade eder. Hazreti Peygamber bu hadisleriyle Deccal'in bazı vasıflarını haber veriyor. Buna göre Deccal bir gözü kör olan bir insandır.
Hazreti Peygamber de ümmetini Deccal'e karşı uyarmıştır. Zira Deccal bazı harikalar gösterecek ve Tanrı olduğunu iddia edecektir. İmansızlarla bazı zayıf imanlılar ona kanacaktır. İmanı kuvvetli olanlar ise kanmayacaklardır. Değerli dostlar, dünya imtihan yeridir. İnsanlar bu dünyada imtihana tabi tutulmaktadırlar. Deccal de bir imtihan vesilesidir. Allah'ın kendisine vermiş olduğu imkanlarla bir kısım harikalar gösterecektir. Deccal'in göstereceği harikalara istidraç deniyor. İstidraç, inançsız ve şerir kimselerin arzularına uygun olarak gösterdikleri harikalara denir. Yani bu veliler keramet gösterirler ama bu şerir insanlar istidraç, Cenab-ı Hak bunlara da böyle zaman zaman lütuflarda bulunabilir. İlahlık iddia eden Deccal, istidraç türünden harikalar gösterecek ve neticede zayıf inançlılar buna aldanacaklardır. Yine hadislerde bildirilene göre Deccal Medine'ye giremeyecektir. Zira Deccal çıktığı zaman Medine'nin yedi kapısı olacaktır ve her kapıda iki melek bekçilik yaparak Deccal'i Medine'ye sokmayacaktır. Yine Buhari Fiten yirmi altı, Müslim Fiten yüz on iki nolu hadis-i şerifte ifade ediliyor. Deccal yeryüzünde kırk gün kalacaktır. Sıkıntıdan dolayı kırk günün birinci günü bir yıl, bir yıl gibi, ikinci günü bir ay gibi, üçüncü günü bir hafta gibi, diğer günleri normal günler gibi gelecektir. Müslim Fiten yüz on nolu hadis-i şerif. Deccal'in göstereceği harikalar rüzgar estirmek, yağmur yağdırmak, bitki bitirmek ve bunun gibi bir takım harikalardır. Rabbim Deccal'ın fitne ve fesadından ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun. Değerli dinleyicilerim, Deccal kıyamete yakın bir zamanda çıkacaktır. İbn Kesir'in anlattığına göre Allah-u Zülcelal ilk önce şeytan insanlara bela ettiği gibi kıyamete yakın Deccal'i insanlara musallat edecektir. Deccal çıktığı vakit dünyayı felaket bulutları kaplayacak, kendisi rüzgar önünde bulut gibi gidecek, yetmiş bin Yahudi ona katılacak ve bütün dünyayı dolaşacaktır. Medine'ye gelmek istediğinde melekler ona engel olacaklar ve şehre giremeyecektir. Az önce ifade ettik. Bir cemaat gelip Deccal'a inanacak, Deccal onların isteklerini yerine getirecek, başka bir cemaati davet edecekse de onlar kabul etmeyeceklerdir. Bir harabeye uğradığı vakit emri üzerine orada ne, ne gibi hazine varsa dışarı çıkacak, mezarlıktan insanlar suretinde şeytanlar çıkacaktır. Bir yanında su ve bir yanında ateş olacak, kendisine uymayanları ateşe atacak, uyanları suya bırakacaktır. Gerçekte ona uyanların durumu kötüdür. Asıl yanacak onlardır. Hadislerde bildirildiği üzere onun ateşi su, su gibi görünen şey ise ateştir. Deccal'in alnında kafir diye yazılıdır ve bir gözü kördür. Az önce yine ifade ettik. Daha sonra Allah-u Zülcelal İsa Aleyhisselam'ı Suriye'de Emevi Camii'nin doğusundaki beyaz minareye iki ellerini meleklerin omuzlarına dayamış olduğu halde indirecek. Ve İsa Aleyhisselam'ın yüzünden inci tanesi gibi terler dökülecektir. Misk saçan kokusu on beş kilometreden duyulacaktır. Sonra Kudüs'ün Let kapısında Deccal ile karşılaşacak ve onu mızrağı ile vurup öldürecek ve Deccal'ın kanı yerin dibine kadar akacaktır. Sonra Hazreti İsa Aleyhisselam cenneti bir kavme müjdeleyecek, onlar da ona uyacaktır. Kıymetli dinleyicilerim, tabii ki imtihan bütün Hayat devrelerimizde imtihan vardır. Tabi ahir zaman fitneleri, ahir zaman imtihanları daha büyüktür. İnsanlar cemaatler halinde, topluluklar halinde Allah korusun dinden çıkabilirler. Dinimizi iyi öğrenmemiz, Kur'an'ın ve sünnetin ölçülerine göre hareket etmemiz bizi Deccal'in fitnesinden, kötü insanların şerrinden, şeytanın şerrinden muhafaza edecektir. Bundan dolayı ciddi manada Kur'an'ı ve sünneti öğrenmeye gayret etmeliyiz. Çoluk çocuğumuzu yetiştirmeliyiz, uyanık olmalıyız. Kur'an'a ve sünnete ram olmalıyız ki Deccal'in ve şeytanın, nefsin fitnelerinden muhafaza olalım. Rabbim muhafaza eylesin. Allah kötü insanların şerrinden, zalimlerin şerrinden mazlumları, Deccal'ın şerrinden bütün mazlumları muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.